Mega Mag'den herkese merhabalar. Bugün yine dop dolu bir magazin gündemiyle karşınızdayız. Dilerseniz hızlıca ilk haberimize geçelim. İnternet fenomeni Ece Ronay eski eşi Mehmet Bilir'le evliliğini geçtiğimiz aylarda noktalama kararı almıştı. Ronay önceki akşam arkadaşlarıyla oturduğu bir mekanda Bilir ve arkadaşları tarafından saldırıya uğradı. Saldırıya maruz kalan genç fenomen ve arkadaşları Bilir'den şikayetçi olurken Ronay eşinden boşanmasının nedenini de Mehmet Bilir'in kendisine sık sık saldırılarda bulunması olduğunu açıkladı. Gördüğü fiziksel ve psikolojik müdahaleleri açıklayan ve hayatına son vermeye çalıştığını itiraf eden fenomen yaşadığı tüm olayları sosyal medya hesabı üzerinden açıklayarak davacı olduğunu duyurdu. Yine bir Sabancı ve yine bir aşk haberi. Geçtiğimiz haftalarda tekne kazası geçiren Ali Sabancı ve Vuslat Doğan Sabancı'nın oğulları Emrecan Sabancı, anne ve babasının tedavilerinin tamamlanıp hastaneden taburcu edildikten sonra önceki akşam çapkınlık turunda görüntülendi. Hem de Defne Samyeli'nin kızı Derin Talu'yla. Bir mekanda arkadaşlarıyla eğlenen Emrecan Sabancı ile Derin Talu sabaha karşı evlerinin yolunu tutarken ilişkileri konusundaki soruları ise cevapsız bıraktı. Geçtiğimiz günlerde şarkıcı Bengü'nün eşi Selim Selimoğlu ile şiddetli geçimsizlik nedeniyle boşanacağı haberi magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Birbirlerini sosyal medya hesaplarından takipten çıkan ikili konuyla alakalı çıkan haberlerin güçlenmesine neden olurken şarkıcıdan haklarında yayılan söylentilere yanıt gecikmedi. Eşini çektiği bir karesini sosyal medya hesabından paylaşan şarkıcı paylaşımına "Beni görmeden konsere gitme" dedi notunu düştü. Bir de nazar boncuğu bırakmış hanımefendi. Survivor yarışmasında adını duyurmayı başaran oyuncu Anıl Tetik bir süre önce oyunculuğu bıraktığını açıklamıştı. Geçtiğimiz ay kız arkadaşı İlknur Karamahmutoğlo ile nişanlanan Tetik önceki günse nikah masasına oturdu. İkilinin arkadaşları ve ailesi düğününde çekilen mutlu anları sosyal medya hesaplarından paylaştı. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.